Karşı tepeleler. Çık.
Birini indirdim.
Abi çok kalabalık gelmişler ya.
Beyler o drop'u almamız lazım. Yoksa bunlar bizi harcar.
Kanka ne yapıyorsun?
Abi içsene enerji içeceğini.
Abi ben içemiyorum ya.
Kanka neden içemiyorsun?
Orucum abi, ben içemem.
Nasıl yapacağız?
Vallahi bilmiyorum abi, ben içemem yani.
Nasıl? O öyle bir şey mi? Eğer öyleyse gitti benim oruç. Oyunda bir şeyler içmek bence orucu bozmaz.
Onu bunu boş verin. Oyun gidiyor.
Abi 3 dakikası kaldı ya. Dayanırız bence.
Neyin 3 dakikası var?
Okunmasına 3 dakika kaldı ya.
Nasıl yapalım? Ben fırından taze pide alayım geleyim. Güzel bir iftar yapalım.
2 dakika beni idare edemez misiniz ya? Ben kendimi 2 dakika idare ederim. Siz de yardım edin ya.
Oğlum bence oyunda bir şeyler yiyip içmek orucu bozmaz.
Abi bilmiyorum, ben riske atamam yani böyle bir durumda.
Ona bakarsanız kurşun yemekle oruç bozabilir. Bunu bilen birine sormamız lazım.
Bence de.
Bozabilir, doğru söylüyorsun.
Ya neyi bozacak? Bilip bilmeden sallıyorsun.
Soralım abi birbirlerine o zaman.
Abi tamam, ben arıyorum abi.
Sor ya, sor.
Ara abi.
Arıyorum bir saniye.
Evet, bir seyircimiz daha bağlanıyor. Buyurunuz efendim.
Hocam ben şu an çatışmadayım da size bir şey sormak istiyorum. Oyunda enerji içeceği içmek orucu bozar mı?
Nasıl yani efendim? Tam anlayamadım.
Oyunda enerji içeceği içmek orucu bozar mı?
Yani bozabilir de bozmayabilir de. Bu konu hakkında şey zor.
Kanka ne oldu?
Abi hat gitti ya.
Ne yapacağız şimdi?
Ya tam öğreniyordum, hat gitti ya.
Ah be.
Bomba!
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.